Evet, Efe ve Arda kum parkına geldi. Efe ve Arda. Aa! <laughs> Efe, Efe'cim kaydıraktan kayar mısın? Görmek istiyorum. Merdivenlerden çıkıp kayar mısın? Evet, çorabımız pis olabilir. Değiştirebiliriz. Hadi bakalım kaydıraktan kayayım, ben görmek istiyorum. Kepçeleri göster bana. Kepçeler nerede? Kürekler nerede? Kovalar nerede? Kür-, kürekle kovalar nerede anneciğim? Tamam, hadi onlara kum dolduralım Arda ile beraber. Evet. Evet Arda'cığım, kapısını kapatır mısın? <laughs> Arda'cığım büyük kamyon var, görüyor musun? Evet, çok güzel. Arkanda kocaman bir kamyon var, görüyor musun? Evet, şimdi Efe kaydıraktan kayacak. Arda da onu izleyebilir. Efendim? Ama burada tren yok anneciğim. Tamam ama saatimiz dolmadı. Saatimiz dolsun. Tamam.
Oğlum öyle yapmıyoruz biz ya.